Arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bugün YouTube için ilk videomu çekiyorum. Bir miktar faydam olursa sizlere ne mutlu bana. Şimdi daha önceden hazırlamış olduğum kalıbını falan kendi yaptığım ve daha sonra astar boyasını attığım jiglerimizin son hali bu. Bunları zımparasını yaptım. Üzerine astar boyasını attım. Ve birer tane örnek olsun diye burada size gösteriyorum. Bunlardan bugün hot stamp yani sıcak pres baskı yöntemiyle bunları yurt dışındaki videolarda izlediğimiz şekilde yapmayı planlıyorum. Yani onları yapar da biz niye yapamayalım? Onun için şimdi malzememizi hazırlayacağız. Burada Çin'den getirtmiş olduğum pres folyo, sıcak pres. Bunu önce bir miktarını sizin için keseceğim. Evet. Şuradan yeterli sanırım. Bunu aldık. Yani israf olmasın diye. Çünkü çok pahalı. Bunlar son günlerde iyice fiyatları artmış. Şimdi buradan yeter miktarda bunları kesiyoruz. Sanırım yeterli. Şimdi bu aşamadan sonra yapmamız gereken ikinci işlem pres. Bunun için de bunu size göstereceğim şimdi. Burada kendi yapmış olduğumuz bir ürün bu. Pres makinesi. Gördüğünüz gibi ikiye katlanabilir.
Ve kilitlemek için mekanizması var. Bu 5'e 10 ahşap tahtadan yaptığım bir ürün. Pres makinesi. Bunu koydum. Özür dilerim. Şimdi burada da yine Çin'den getirdiğim sıcak preste kullanılan ütü ve yüksek ısıya dayanıklı silikon. Bunları yeter miktarda kestim ve bunları kullanacağız. Şimdi ütüye ve benzeri şeylere gerek yok. O yüzden yapmamız gereken burada bir tüp yeterli. Tüp burada. Tüpü yaktık. Bunu şu tarafa çekeyim bunları. Sizler daha iyi görün diye. Şöyle biraz daha bu tarafa çekeyim, video için ayarlayayım bunu. Burada ısınacak. Şimdi bunları tavanın üzerine koydum. Üstüne de bir metal koydum ki ısınsın diye. Şimdi bundan sonrasını dikkatli izleyin. Sanırım gözüküyor videoda. Çok fazla ısıtmayacağız çünkü folyomuz yanmaması için. Arkadaşlar bu daha önceden hazırlamış olduğumuz folyoları burada uygun şekilde presin içerisine koyacağız ve daha sonra baskıyla folyomuzu yapıştıracağız. Bakıyorum. Isınmış mı? Evet. Isınmış. Şimdi önce folyonun bir miktarını koyduk. Sonra jigimizi koyduk. Sonra tekrardan diğer tarafını koyduk. Sonra üstüne diğer ısınan kısmı, ayrıca bir lastiğimiz var, onu da koyduk. Şimdi bunu kapattık ve bunu bastıracağız.
Bu şekilde kilitledim. Arada pres oldu. Şimdilik biraz 30 saniye falan bekleyeceğiz. Kendi ağırlığımla da bastırıyorum ki kenarlarına komple yapışsın diye. Şimdi açıyoruz. Arkadaşlar mükemmel şekilde yapışmış. Evet, diğer tarafta aynı. Yani Malezya'da ve diğer ülkelerde yapılan jiglerden hiçbir farkı yok. Şimdi bunu yanınızda açacağım. Buyurun. Yavaş yavaş. Bir tarafını açtık. Buyurun arkadaşlar. Şimdi diğer tarafını yavaş açıyoruz ki henüz sıcak. Buyurun. Şu halde son derece güzel bir şekilde her tarafına yapışmış vaziyette ve airbrush boyasını ve verniğini atacak pozisyonda. En sonunda gözü takılacak. Şimdi bir tane daha yapacağım size. Bu da daha önce yaptığım bir tanesi. Bakın. Bunda da aynı şekilde komple yapışmış. Buyurun. Şu başka bir jig. Hatta size daha değişik bir tanesini göstereceğim. Buyurun. Şimdi tekrardan bir tane de şunu yapalım. Bu da iş görebilen bir jig. Tekrardan ısıtıyoruz.
Çünkü ütüyle falan yaparsak ütü zahmetli, resistansları yanıyor, elektrik sarfiyatı ve benzeri şeyleri sayarsak gereksiz. Burada tüple ve tavanın ters tarafıyla, hatta buna başka bir şey de kullanabilirsiniz. Elimde tava vardı, ben şimdi onu kullanıyorum. Süper derece iş görüyor. İki parça hot stamp folyomuz, astar boyası atılmış jigimiz ve ısınmış ilk adet kauçuğumuz. Bunu yerleştiriyoruz. Evet. Üzerine jigimizi yerleştiriyoruz. Tekrardan fazla ısınmış diye kontrol ediyorum. Fazla ısındığı zaman astar boyayı kaldırıyor. O yüzden fazla ısıtmamaya çalışıyoruz. Sonra tekrar ikinci aşamada üsttekini koyuyoruz. Arkasından araya presledim. Görüntüden çıktım ki uğraşmayalım diye. Ayağımla da sağa sola bastırıyorum ki arkadaşlar kusura bakmayın. Bir yarım dakika falan beklesin. Çok beklediği zaman yanıyor. Onun için dikkatli olmak lazım. Bakalım. Şu halde folyomuz ne durumda? Süper bir şekilde yapışmış her iki tarafa da. Hemen sıcağı sıcağına kaldıralım. Çünkü sıcak kaldırırsak bu taraftaki üst jelatinden daha kolay çıkıyor. Biraz böyle kavisli yaparsak göz kısmı her zaman olduğu gibi boşaldı. Olsun. Oraya göz takacağız çünkü. Buyurun. Arkadaşlar. Şimdi şu kısmı alıyorum yine. Bakın. Göz kısmı boşaldı.
Buyurun. Dört dörtlük yapıştı. Arkadaşlar sıkıntısız. Airbrush boyasıyla boyasını attığımız zaman dışarıda 100-150 liraya almış olduğumuz jiglerimiz bize maliyeti sudan ucuza mal oluyor. Budur. Beğenmeyi ihmal etmeyin. Videolarım devam edecektir. Teşekkür ederim.